Arkadaşlar devam ediyoruz. Birebir fonksiyonun tanımını vermiştik. Şimdi birebir fonksiyonlarla ilgili bu kümeleri inceleyelim. Birebir fonksiyon değil. Neden? Çünkü bir f, f, f altında A'ya, iki f altında B'ye, üç f altında tekrar B'ye gidiyor. Biz ne demiştik? Ee, şurada bakarsak f x bir eşittir f x iki iken x bir eşittir x iki olmalı, olması lazım. Yani üç C'ye gidebilir. Fakat üç B'ye gidemez çünkü iki B'ye gitmiştir. Şimdi şu diğerine bakalım. Burada birebir fonksiyondur. Çünkü B kümesindeki bir elemanla eşlemiyorsa, yani e, değer diğer elemanların görüntülerinden farklı ise bu fonksiyona birebir fonksiyon. Şurada bakıyoruz. bir A'ya gidiyor, iki B'ye, üç C'ye gidiyor. Görüntü kümesindeki elemanlar, tanım kümesindeki elemanlar birbirinden farklı. O halde birim fonksiyon. Birebir fonksiyon. Fonksiyon türlerinden bir diğer fonksiyonlar örten fonksiyon ve içine fonksiyon. F A'dan B'ye fonksiyon olsun. B kümesindeki elemanların tamamı A kümesindeki elemanlarla eşleşmişse F fonksiyonu örten fonksiyondur. Bir başka şekilde nasıl ifade edebiliriz? Şöyle, değer kümesindeki her elemana karşılık tanım kümesinde en az bir eleman varsa F fonksiyonu örten fonksiyon. F örten fonksiyon değilse içine fonksiyondur. Farklı bir şekilde ifade edecek olursak değer kümesinde en az bir eleman açıkta kalıyorsa bu F, F içinedir denir. Evet.
Diyor.
Şimdi arkadaşlar F altındaki değer kümesi ve tanım kümesine bakıyoruz. bir, iki, üç tanım kümesi, A ve B görüntü kümesi. F A eşittir B örten fonksiyondur. Çünkü e, demiştik ki arkadaşlar e, değer kümesindeki her elemana karşılık tanım kümesinde en az bir eleman var. Görüyoruz. Açıktır. İçine fonksiyondur. Çünkü şu örneğimiz içine fonksiyondur. Çünkü C, C gibi bir e, noktamız açıkta kalmıştır. Buna içine fonksiyon denir. Bir diğer fonksiyon türümüz birim fonksiyon. F fonksiyonu tanım kümesindeki her elemanı yine o kümenin, o elemanın kendine eşliyorsa f fonksiyonuna birim fonksiyon denir. Diğer bir adı özdeşlik fonksiyonudur. I ile gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar birim fonksiyonun örneğine bakalım. bir I altında bire gitmiş, iki ikiye gitmiş, üç üçe gitmiş, dört dörde gitmiş. Biz ne demiştik? F x x'e gitmeli ki olmalı, birim, birim fonksiyon olmalı. Şuna bakalım. Fx eşittir x, f üç x artı bir eşittir üç x artı bir, iki x eksi x kare, iki eksi x kare oluyor. Yani ix eşittir x özdeşlik fonksiyonu elde ediyoruz. Şimdi örneğimize bakalım. Örnek f birim fonksiyon f x artı iki şu ikinci dereceden denklem verilmiş ise m artı n artı k kaçtır? F birim fonksiyon olduğundan f x artı iki x artı iki olmalı. Şimdi arkadaşlar şimdi yapalım. F x artı iki eşittir denklemi yazdık ve şuraya x artı iki diyoruz. Polinom eşitlemesinden karşı tarafta x kareli bir terimin katsayısı sıfırdır. O halde buradaki de katsayısı sıfır olmalı. M eksi iki eşittir sıfır, m eşittir iki. N artı üçün katsayısı, x'li değerin katsayısı bir olmalı. Çünkü bu karşıda gizli bir var. O halde n artı üç eşittir birden n eşittir eksi iki. Sabit terimimiz k eksi üç. Karşı tarafta iki var. iki eşit olacağından k eşittir beş. Yerine yazdığımız zaman m artı n artı k beş bulunur. Fonksiyon türlerine devam edelim arkadaşlar. Sabit fonksiyon ve sıfır fonksiyon. F fonksiyonu tanım kümesindeki tüm elemanları aynı sabit sayıya eşliyor, eşliyorsa f fonksiyonuna sabit fonksiyon deniyor. Bu sabit sıfır ise f fonksiyonuna sıfır fonksiyon denir. C sabit olmak üzere fx eşittir c ise bu bir sabit fonksiyondur. Çünkü c x'e bağlı bir değer değildir. Fx eşittir sıfır ise f sıfır fonksiyonudur. Çünkü c'si sıfırdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir uyarımız var. Uyarımızda ax artı b bölü cx artı d sabit fonksiyon ise bize şöyle bir kolaylık getiriyor. Fx eşittir a bölü c, yani x'li katsayıların oranı sabit sabit terimlerin oranına eşit olmalıdır. Burada görüldüğü gibi. Eğer ikinci dereceden denklem şeklinde verilmiş ve oranlamış ise ve buna sabit fonksiyon demiş ise fx eşittir a bölü d, b bölü c, b bölü e, c bölü f şeklinde olmalı. Yine benzer şekilde katsayıların oranı, baş katsayısının oranı bu şekilde birbirini veriyor. Ee, devam ediyoruz. Doğrusal fonksiyon. A virgül B elemanı R olmak üzere fx eşittir ax artı b şeklindeki fonksiyonlara doğrusal fonksiyon denir. Arkadaşlar doğrusal fonksiyonun f bir doğrusal fonksiyon ise grafiği de doğrudur. Yani şöyle bir şekilde bir grafik çizecek olursak şöyle doğru şeklinde veya şöyle veya şöyle bir şekilde bir ifade olabilir.